Merhaba değerli izleyenler. Şu anda sizi köyden sesleniyorum. Kendi köyümden. Şu anda annemler yufka ekmeği yapıyor. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Köyde yufka ekmeği nasıl yapılıyor? Bunları da göstermek istiyorum şu anda size. Buyurun birlikte mutfağa geçelim. Evet, burası bizim köy evinin mutfağı.
Alın koydum yani. Çocuk şimdi yorulur.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, annem, ablam burada şu anda yufka ekmeği yapıyorlar. Annem yufkaların kendisi açıyor. Evet, şu anda açıldı. En son ununu da çırptı ve sacın üzerine koydu. Bu sacı annem yapmadan önce külledi. Külleme yöntemini de size videonun sonunda yine göstereceğim. Altında genelde kalın odun yakıyor. Çünkü közünü şuraya ayırıp közde de yufka ekmeklerini gevretiyorlar. Mesela şu anda közünü ayırıyor oraya. Evet. Şimdi bu közün üzerine indiriyor yufkayı.
Fazla yakma.
Evet. Evet. Şu anda köze getirilerek şu şekilde gevretilmesi sağlanıyor yufkanın. Bu şekilde hem daha uzun ömürlü oluyor bu yufka ekmeği, hem de kokulu hale geliyor. Odun ateşinde, yani odunun közünde pişmiş oluyor bir anlamda. Hem de hiçbir tarafı çiğ kalmadığı için dayanıklılığı da fazla olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi közün üzerine bırakıldığında kabarması da daha fazlalaştı. Evet. Bu şekilde közün üzerine yatırılarak yufka ekmeğinin pişirilmesi sağlanıyor. Şöyle kızargın halinde göstereyim. Közde pespembe, kıpkırmızı kızardı, gevredi. Şimdi diğer tarafını gevretiyor ablam. Evet. Annem de bir taraftan yufkayı açmaya devam ediyor. Yani bir yufka pişene kadar diğer yufka da yufka ekmeği de hazır hale gelmiş oluyor.
Şu anda bunlar kas katı hale geldi. Bunlar ıslanacak. Islandıktan sonra ilk pişirdiğimizde yumuşak oluyor. Şu şekilde bükülebiliyor. Mesela alttakiler bükülmüyor şu anda. Şöyle alttan bir tanesini çıkarayım mesela. Bükülmüyor artık. Bu katılaştı. Bu ıslandıktan sonra hafiften nemlendirildikten sonra yumuşak hale geliyor. Elle hafiften sulama yöntemiyle hazırlanıyor yani sofralar için. Bu şekilde kuru olarak da kaldığı için 1-2 ay boyunca da ekmek, yufka ekmeği bekleyebiliyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani sulanmadığı sürece, ıslanmadığı sürece daha doğrusu, yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu her zaman kullanılabiliyor. Annem hemen hazırladı. Yine bir tanesini attı şu anda. Anne, bunu yufka ekmeğini kimden öğrendin?
Kimden öğrenecek? Ha, annemizden öyle. Annemin ayağı kırıldıydı. Ben de o zaman ufakına çocuğuna ufak ufak ediydim. Gelin gelince buraya ettikçe nenem oturtmuyor zaten başına. Sonra öyle ettim, kendim oturdukça alıştım gittim. Annem yalnız ayağı kırıldığında işte şey yaptıydım. Öyle ufak ufak ediydim evimizdeyken.
Evet. Yani ihtiyaç duyulmasa belki öğrenemeyecektim bile.
Annem öyle ayağı kırılınca ev ekmeksiz kaldık.
Evet.
Ekmeksiz kalınca yo kapanç bilmeyeyim, yufka ekmek ne bilen hoşumuza işte o ne diyebilirim.
Sadece o zamanlar yufka ekmeği mi yapıyordunuz? Evet. Daha mı çok tercih edilen bir ekmek?
Ediverim. Ne bileyim işte bilmeyeyim. Kapancı kaldıramayamadım, ufak mıydım bilmeyeyim ki ne asıldım.
Evet.
Yapamayamadım.
O zaman kendin bildin bileli hemen hemen yufka ekmeği yapmayı biliyorsun yani.
Böyle ha ufak ufak edip yedirdim onu, yiydik beraber. Biz de
Evet. Şu anda bayağı bir büyük büyük hazırlıyorsun.
hindi alıştık gayrı.
Gayet ince ve güzel kıvamında yapıyorsun. Evet. Ablam da çok güzel közde gevretiyor şu anda. Devamlı çevirmesi gerekiyor. Çevirmediği takdirde hemen közün üstünde yanması söz konusu. Tabii biz yanmadan çok güzel kızararak pişmesini istiyoruz. Bu şekilde hem uzun dayanıklı oluyor. Annem bir sefer buraya bir yığın yufka yaptığında 2-3 ay yenecek şekilde ekmeğimiz hazır olmuş oluyor. Sadece yemekten önce biraz ıslayıp sofra bezinde bekletmek yeterli oluyor.
İşte
Evet. Anne, en son yaptığında yufkayı çırpıyorsun. Neden çırpıyorsun?
ya bu safrası kalmasın diye, ya uhurol olmasın diye.
Unları da dökülmüş oluyor yani.
He, un olmasın diye değil.
Evet. Şu anda kızarmış hali. Ablam çok güzel kızarttı.
Yufka ekmeği ne kadar güzel bu şekilde kızarırsa o kadar uzun dayanıklı oluyor.
O kadar kızar.
Yani çiğ kalırsa ve hızlı pişerse o zaman dayanıklı olmuyor.
Ya az günde yiyeceğim onu, az günde yiyeceğim.
Bayatlama durumu söz konusu oluyor.
Az günde yiyivereceğim o ekmeği. Olmaz mı?
Evet.
O da olur. Yumuşak olur, güzel olur da.
Onu hemen tüketilmesi gerekir yalnız, değil mi?
Tabii. Yine az yumuşak yumuşak pişiren ekmeği 10 günde, 10 günde bitireceksin. Çok öyle bir ay durduramazsın onu.
Evet.
İyi olmuyor. Hem dayı olmuyor öyle ya. Ne bileyim biz alışmamışız işte. Yumuşak yumuşak yediği millet öyle etmiyor değil.
Bunu herkes çeviremez şöyle.
Evet.
Ben kızlarımı alıştırdım böyle ufaktan ufaktan alıştırdım. Herkes pişiremiyor.
Evet. Kaç yaşından beri ablam yapıyor bu çevirme işini?
Ne bileyim 10 yaşı, 12.
Ortaokuldan beri falan yapıyor değil mi?
Bilmiyorum ben unuttum oğlum, ben 12 yaşındayım. 13 yaşındayım bilmiyorum ben.
12 falan.
13.
12 yaşında, evet.
13 ya var mıydı bilmiyorum. Ha öyle o zamandan beri pişireyim.
İşte küçük yaşta öğretilmenin faydası. Küçük yaşta ekmek çevirmesini ve ekmek kızartması öğretilmiş ablama. Mecburen köyde bir şekilde birileri yapacak. Evde de kim varsa ondan yardım istiyor. Şimdi saç küllemesi yapılıyor. Şimdi şöyle elekle sacın külünü ısladı annem önce sacı. Sonra eleğin içine koyduğu külü üzerine eledi. Şimdi de yapıştırıyor eliyle. Kül buraya yapıştığında ekmekler yanmayacak. Yufka ekmeği de tam kıvamında pişmiş olacak. Şöyle sacı kaldırayım, size göstereyim. Burası ateşte olacak. Şu tarafında da ekmekler pişecek. Küllenen saç şu anda kızdırılmaya bırakıldı.